Merhaba sayın dinleyenler. Bu videomuzda destek direnç nedir, kırılımları nedir, yani kırılımları nasıl anlaşılır bunun üzerine bir video olacak. Bu videoda destek direnç belirlememize yarayan hedef belirleyici sistemimizi kullanacağım. Bunun üzerinden örnek vereceğim. Şuradan diğer videoda anlattığım eklerden bir tane top alıyorum, yuvarlak. Şimdi kendinizi bir odanın içinde düşünün. Ayağınızı bastığınız yer taban ve yukarısı da tavan. Piyasada ayağınızı bastığınız yer taban kısım destektir. Yukarısı olan tavan da direnç olarak algılanır. Ve sizin elinizde bir top var. Elinizdeki top bu. Biraz daha küçültebiliriz. Elinizdeki top bu. Siz elinizdeki topu sertçe yere atıyorsunuz. Tabana çarptı. Eğer tabanı delerse ne olur? Bir alt katın tabanına gider. Yani destek kırılırsa, fiyat desteğin altına gelirse bir alt tabana gider. Yok, siz elinizdeki topu yukarı attınız. Burada şuradan ben elinizdeki topu yukarı attınız ve tavanı kırdı. Tavanı kırarsa bir üst kata geçer ve bir üst katın tavanına gitmek ister. Bu o an sizin attığınız güce de bağlı. Yani bu piyasada da bu güç hacimdir. Şimdi siz topu yukarı tavana attınız, dirence çarptı, yani tavana çarptı. Fakat kıramadı. Bu sefer ne olur? Top etki tepkiyle tekrar aşağı doğru seker. Alt desteğe inmek ister. Ya da siz desteğe topu attınız ve kıramadı desteği. Yani tabana çarpar ve geri yükselir. Bunu bilmeniz çok önemli. Yani fiyat desteğe çarpar ve desteği kırmazsa orası bizim için alım yeridir. Ve desteğin altına sarkma olduğu anda da burası bizim için satım yeridir. Dirence fiyat çarptığı an, örneğin burada dirence fiyat çarpmış. Burası bizim satım bölgemiz ve satmıyorsak bile ince takip bölgemizdir. Yani burada artık fiyatı takip ederiz ve buranın üzerinde kalabiliyorsa üst dirence kadar devam ederiz. Yok, buranın üzerinde kalamıyorsa bir alt desteği bekleriz. Bu şekilde destek direnci çok iyi anlamış, anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi destek direnç kırılımları nasıl anlaşılır? Bunlara geçelim. Örneğin burada gördüğünüz bu ince çubuklara biz fitil diyoruz. Burası da mum. Yani şu kalın kısımlar mum, bu ince kısımlar fitil diyoruz.
Eğer destekte bu şekilde fitil bırakıyorsa bu desteği kıramadığı anlamına geliyor ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bakın buraya kadar aslında tam anlamıyla bir desteği kıramıyor. Burada gerçek manada desteği kırıyor ve bu günlük olduğu için çok uzun bir süreç. Şimdi desteği kırıp kırmadığını şu şekilde anlayabiliyoruz biz. Yani şu, burası bizim desteğimizdi fiyat için elli dokuz bin dört yüz, elli dokuz bin beş yüz seviyesi oluyor. Eğer mum bu şekilde kalın bir şekilde desteğin altına sarkıyorsa bu bizim desteği kırdığımız ve bir alt dirence art şey bir alt desteğe artık geleceğimizi gösterir ve bakın burada kırıyoruz. Bir alt desteğe geliyoruz. Bir alt destekten tepki alıp buraya gidiyoruz. Buradan geri geliyoruz. Bakın burada nasıl olmuş? İnce bir mumla burayı kırmış. Bir alt mumda tepki vermiş iki tarafa da. Bu tarz mumlar alışla satışın tam olarak birbirine yakın olduğunu ve güç dengelenmesi olduğunu gösteriyor. Bakın ama fiyat desteğin altında kapattığı için bir alt desteğe kadar gidiyor. Ve burada sürünüyor, sürünüyor. Burada tam anlamıyla kırıyor aşağı doğru ve alt desteğe gidiyor. İlerleyelim. Bakın burada desteğime çarptım. Burası bizim alım yerimiz. Yani en geç şu, şu mumdan başlamak üzere şu muma kadar bizim alım yapabileceğimiz yerdir. Ve şu çizgi, şu yeşil çizgi bizim stop yerimiz. Bakın buradan desteği aldı. Desteği kıramadık. Yukarı çıktı ve burada bir kalın mumla yukarıya çıktı. Ve burada bir çarptı. Geri gidiyor yukarı. Ta üst desteğe geliyor. Şu anda da bu üst destekte bakın burada aslında kırması gerekiyordu fakat daha sonra satış geldi ve şu an bu dirençte takılıyor. Eğer bu direnci kıramazsak büyük ihtimal dört saatlikte bir alt desteğe gelebiliriz. Yani bir alt destek kırk üç bin yedi yüz seksen beşe gelebiliriz. Destek dirençleri bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Bir de destek dirençlerde pullback dediğimiz olayı da anlatayım. Bakın. Şimdi şurada biz destekten tepki alıyoruz. Yani tam anlamıyla kıramıyoruz. Bakın burada kırdım. Yukarıya gittim.
Şu bölgeye geldim. Yani yükseliyordum. Yükselişim düştü. Geri inmeye başladım. Burası bizim pullback yaptığımız noktadır. Desteği alta kırmadığı için. Desteği alta kırış birincisi dediğim gibi bu şekilde kalın bir mumla yukarı kırması gerekiyor. Ekstra olarak o mumun kapanması gerekiyor. Çünkü örneğin burada şuraya geldiğinde ya destek kırıldı diyebilirsiniz. Fakat bakın buradan tekrar yukarıya vuruyorlar ve burası bir fitil halinde kalıyor. Buradan tekrar yukarıya gidiyor. İlk pullback'imizi yapıyoruz. Bakın burada tekrar dönüyor ve burada tekrar bir pullback yapıyor. Yani bu kırk üç bin yedi yüz altmış altı desteği bizim için güçlü hale geliyor. Destek bölgelerine toprak gibi düşünün ve fiyat ne kadar o toprağa basarsa o toprak o kadar sertleşiyor. Yani grafik yorumcularından şunu duyarsınız. Bu destek çok sağlam destek derler. Yani şunu düşünebilirsiniz. Bu destek sağlam da diğerleri değil mi? O desteğin sağlamlığını fiyat oraya ne kadar çarpmış ve düşmüş. Dirençte de aynı şekilde. Biz minimum burada üç tane teknik analiz yaparken üç tane muma değdirmeye çalışırız. üç tane fitile değdirmeye çalışırız. Ve ne kadar desteği vurursa ya da ne kadar dirence fiyat vurur geri düşerse o kadar güçlü olduğunu gösterir bize. Destek direnç videomuz bu kadardı. İyice anlatabildiğimi düşünüyorum. Anlamadığınız şeyleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bol kazançlar, iyi günler. Merhaba sayın dinleyenler.